Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sunucu açma serisinden. Arkadaşlar demiştim, bu videoda, geçen videoda demiştim, menü nasıl yapacaksınız, slash warp menusu, slash kit menusu nasıl yapabilirsiniz, onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, Deluxe menü kullanacağız. Chest Command neden kullanmıyoruz? Çünkü Chest Command 1.18 için henüz geliştirilmedi. Galiba duruldu artık. Biz Deluxe menü kullanacağız. Deluxe menü, sonra arkadaşlar Placeholder API. Bunu neden kuracağız arkadaşlar? Bunu çok ileriki videoda anlatacağım ne işe yaradığını. Bu arkadaşlar böyle bir önden anlatayım. Bu bilgileri menü üzerinden gösterir. Mesela ne bileyim sunucular kaç kişi var. Bu kitini ne zaman alabilirsiniz? Bunları yapmamızı sağlıyor. Protokol lib. Vallahi tamam, doğru yazmışım. Protokol libimizi ekliyoruz. Bir destekçidir bu arkadaşlar. Bu olmazsa bazı pluginler çalışmaz. Sonra arkadaşlar sunucumuzu yeniden başlıyoruz. Gelip konsola reload yazmayın çünkü pluginler çalışmaz. Bazı pluginler çalışır, bazı pluginler çalışmaz. Bu da istemediğimiz bir şey. Sonra sunucu açsın. Geliyorum. Sunucumuz açıldı arkadaşlar. Hop, sunucumuza girelim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kendi Minecraft sunucum. Bu sunucuya katılabilirsiniz. Bu sunucu kapanmayacak ve 7/24 açık bir sunucu. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Şu an gece 12 olmasına rağmen 2 aktifimiz var. Sizler de bu sunucuda arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. IP aşağıda vereceğim. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Slash bakalım plugin yazdığımızda pluginlerimiz çalışıyor mu? Ops, Deluxe menü yüklemedik galiba. Deluxe menü de yükleyeceğiz. Bak, Deluxe menü yüklememişiz. Hop, sunucu yeniden başlayıp geliyorum. Bizim hatamız. Pardon. Geldim arkadaşlar. Hop, pull slash p yazdığımızda arkadaşlar tüm pluginlerimiz çalışıyor. Hiçbir şekilde sorun yok. Advanced menü yazdığımızda açılması gerekiyordu. Menü yazdığımızda açılacak mı? Bakacağım hemen plugin dosyalarımıza çünkü Deluxe menüde bayağı bir kendi dosyalarla uğraşmamız gerekecek. GUI menü, hop, baktığımızda şöyle şunu kopyalayalım. Slash, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Bu menüde arkadaşlar hem kafa ekleyebileceğiz, skinli kafalar, hem de açılma sesi veya birçok daha fazla şeyler ekleyebileceğiz bu plugin'den. Chest Command'a göre çok çok daha iyi. Sonra arkadaşlar girelim.
Warp'ımızı eklemeye. Ama şöyle arkadaşlar, dosyalara uğraşmayacağız çünkü çok karmaşık, çok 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 fazla karmaşık. Size çok kolay yolunu anlatacağım. Bu linki aşağıda vereceğim. Buradan çok kolay bir şekilde sizler de kendi config'inizi oluşturabileceksiniz. Sonra arkadaşlar title menü. Title menü neydi arkadaşlar? Şöyle açtığımızda burada çıkan yazıydı. Buraya ne yapalım? Renk kodları yazalım arkadaşlar. Minecraft renk kodları. Oradan bakalım. Bu da birazcık uzun bir video olacak. Lütfen hiçbir yere atlamayın. Sonra yorumlarda yazıyorsunuz böyle yaptım, şöyle yaptım ama olmadı. Çünkü videoyu tam izlemiyorsunuz. Neymiş? Açık pembe yapalım. Veya D işaretiyle ne olsun? Warp menü olsun arkadaşlar. Command ne olsun? Warp komutuyla açabilsinler. Bu ne kadar boşluk olsun arkadaşlar. Bunu 9 yaparsanız sadece bir satır olur. Ne kadar size bu şey. Satır değil arkadaşlar, boşluk. Mesela şunu neydi arkadaşlar? Minecraft'ın kaç tane boşluğu vardı? 54 sanırsam. 53 müydü 54 müydü? En büyük chest'im. 6'yı 9'a çarparsak 54 arkadaşlar, aynen. Bunu 54 yaparsak 54 boşluğumuz olur. Yani 6 satır olur. Biz ne yapalım? 18 yapalım. Ya da ne olsun, 21 olabilir. Biz bunu 27 yapalım. Ne olsun? 3 satır olsun. Ya matematiği unuttum. Bunlara karışmıyoruz. Sonra şunu arkadaşlar has permission yapıyoruz. Perme sahip olan insanlar bunu açabilecek. Buraya bir şey yazmayacağız. Şuraya bir şey yazmayacağız. Sonra permission neydi bunu arkadaşlar? Warp nokta menü yaparsak, menü nokta yapalım. Menü nokta warp yaparsak oyunculara bu yetki vereceğiz. Bu yetkiyi verdiğimizde bu açabilecekler. Eğer yetkileri yoksa şöyle mesaj yapıyoruz. Mesajımızı yazıyoruz. Bu menüyü açamazsınız. Sonra ne olsun? Close yazsın. Bu kadar. Input output da yazmanıza hiçbir şey gerek yok arkadaşlar. Bunları boş bırakabilirsiniz. Tamam. Şimdi önemli bölüme geçtik. İtemimiz ne olacak? Eğer kafa izlerseniz kafa yapabilirsiniz. ID 1 olarak kalsın. Materyalimiz ne olsun arkadaşlar? Eğer kafa eklemek istiyorsanız buraya size bir link vereceğim. Şuradan Minecraft tersten buradan kafaları istediğiniz, hatta bir kafa atalım. Ne olsun?
Kendi kafam olsun. Ya o var mı bilmiyorum ama bir bakacağım. Kendim yok ama şöyle bir elmas yazalım. Ya Türkçe yazmıyorduk, pardon. Diamond. Gene yanlış yazdık. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki kafaları kullanabiliriz. Şu çok hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar şunun alttaki bölümü value'yu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra şöyle arkadaşlar base head yapıyoruz. Buradan sonra arkadaşlar kopyaladığımız ID'yi gelip yapıştırıyoruz. Bu kadar. Artık kafamız eklendi arkadaşlar. Bunlar kalsın. Bunlara hiçbir şekilde karışmayın. Slot arkadaşlar hangi slota bulunsun? Şöyle arkadaşlar Minecraft'a girip sayalım. Şöyle saymanız gerekiyor. 9, 10, 11, 12. 12'de olması yeterli. Ben öylesine yapıyorum. Siz başka bir şey yapabilirsiniz. Hop, ne olsun? İsmi ne olsun? Warp olsun. Siz burada açıklama falan eklersiniz. Açıklama yazayım. Left click yaptığında ne yapsın? Left click yaptığında ne yapsın arkadaşlar? Burada arkadaşlar player, burada komut ekleyeceğiz çünkü bu kafaya, bu iteme player komutumuzu yazalım. Warp neydi? Bankaydı arkadaşlar. Bura warps yapalım çünkü sorun çıkmasın. Çünkü warp yaparsak çünkü menü tekrardan açılabilir. Bura warps yapalım, sonra bu komut yürüttükten sonra bu menüyü kapatsın. Tamam. Sağ tık ne yapsın? Sağ tık direkt de kapatsın. Tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Sonra bunu kopyalıyoruz ama ilk önce bunu kopyalamadan önce gelip buradan Deluxe menü dosyasından config'e gelip buradan yeni bir menü oluşturacağız. Çünkü direkt yapıştırırsak bunu kabul etmeyebilir. Şöyle bir tab yapmayalım da şöyle boşluk bırakalım. Neymiş hatamız? Ha, çünkü bir tane daha isimmiş. Ha, tamam, şunun ismini değiştireyim. Ne yapalım? Warp menü yapalım. Sonra file'in ismi ne olsun? Warp Menü olsun. Kaydediyoruz. Sonra deluxe menü reload yapıyoruz. Deluxe menü reload yaptığımızdan sonra hop yeni menümüz oluşması gerekiyor. GUI menüden yeni menümüz oluştu arkadaşlar. Buradaki her şeyi siliyoruz. Burada arkadaşlar şurada yeni menümüz oluşturuldu. Buraya kadar kopyalıyoruz. Aşağıya kopyalama, aşağıya kadar kopyalarsanız aşağıda boşluk falan hiçbir şekilde olmasın. Hata verir. Şöyle gördüğünüz gibi. Benim gibi. Davak şurada hata verdi. Şunu bir silip tekrar yapalım. Şunları silip tekrar yapalım. Hop şurayı da silelim arkadaşlar. Hata çıkmasın. Boşlukları da silelim. Kaydediyoruz. Sonra arkadaşlar gelip deluxe menü reload yapıyoruz. Neydi menü komutumuz? Warp'tı arkadaşlar. Warp yazdığımızda menümüz açıldı. Hop bastığımızda bizi ışınladı. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki nasıl yetki vereceğiz? Hemen onu da göstereyim. Nerede arkadaşlar bizim yetki verme şeyimiz LP editör. Bunu izlemediyseniz ilk videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelip yapıştırıyoruz ne olur ne olmaz diye. Tekrardan bir yenileyelim. Default bizim oyuncu grubumuzdu. Her şeyi anlattım ilk videoda. Bu bir seri arkadaşlar. Playlist'i kendim sunucunun playlist oynatma bölümünde görebilirsiniz. Gelip buraya arkadaşlar menü nokta neydi? Menü nokta warp eklediğimizde artık oyuncularımız bu yetkiye ulaşabilecek. Bakalım tekrar kontrol edelim. Menü warp yapmış mıydık? Evet, menü warp. Aynısını kit için oluşturalım. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle create item'e basarak daha fazla ekleyebilirsiniz. Hatta ekleyelim. Onu da ekleyelim. Hop şöyle materyal ne olsun? Iron Sword olsun. Hiçbir şekilde sorun yok. Siz bunu kafa eklemeye de gösterdim. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki siteyi de aşağıda vereceğim. Kaçıncı slotta olsun? 12 yapmıştık. 13, 14, 15. slotta olsun arkadaşlar. Display name kit olsun. Şöyle. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü sizlere anlatmak için siz buna gene renklerini değiştirebilirsiniz. Minecraft renk kodlarından. Şöyle burada bunların linki aşağıda koyacağım. Siz bunlara ulaşabilirsiniz. Açıklama yazalım. Ne olsun? Player. Player yaparsanız arkadaşlar oyuncunun kendi yetkisi kadar, konsol yaparsanız konsoldan ona yetki verir. Message mesaj yazar. Open GUI başka bir menüyü açar. Connect başka bir sunucuya bağlanır. Bu İsmini unuttum. <laughs> Diğer sunuculara bağlamak için bungee cord bağlamanı sağlar. Close ise menüyü kapatır. Burada yazıyor arkadaşlar. Ne yapacaktık? Player komutlarının oluşmasını istiyoruz. Kendi komutu. Sonra kit tek kit yazıyorum. Bunu yazdığımızda ona tek kit gelecek. Hatta tek kit yazalım şöyle şuraya. Tek kit. Ne olduğu belli olsun. Sonra bastıktan sonra kapansın menü. Şurada sola sağa yazmayın, direkt yapıştırıp aşağı indirip yapın. Sonra tamam diyorum. Kopyalıyorum tekrar şunu. Hatta şöyle 2'den sonra kopyalayayım. Sorun çıkmasın. Gelip yapıştırıyorum. Tamamdır. Sonra kaydediyorum. Deluxe load yaptığımda sorunsuz bir şekilde menümü yeniliyor. Sonra ne yapıyorduk? Warp'tı. Siz bunu şey olarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bak yanlış yapmışız, gördünüz mü? 11 yapmamız gerekiyordu. Siz bunu düzeltirsiniz. Anladınız umarım. Sonra tek kit'e bastığımızda kitimiz de çalıştı. Çünkü tek kit olduğu için bir de alamıyorduk. Hatta vermesinin sebebi bu tek kiti zaten önceden almıştık. Sizler gene şöyle hatta şunu değiştirelim. Warp yerine menü yazalım. Menü yazdığınızda daha çok rahat olur. Her şey karma karışık olmaz. Yetki vermeyi de gösterdik arkadaşlar. Şuradaki yetki işte Luckperms yapıştırıyordunuz. Bu kadardı bu video. Bir dahaki videoda skin nasıl yapacağınızı onu göstereceğiz arkadaşlar. Skin oyuncularınız skin nasıl kullanacak? Aynen skin plugin ekleyeceğiz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.